Merhaba arkadaşlar. Omuzdan kulp çizeceğiz şimdi. Nasıl uygulanır? Üst beli kısa hanımların çok işine yarar. Omuzdan yaptığın zaman daha dik ve uzun durur. Bel çizgisine kadar önceden hazırladım. Ben eşelle hazırladım bunları videoyu kolay çekebilmem için. Ama YouTube'da kendi ölçünüze göre çizebileceğiniz videolar hazırladım. Oradan kendinize, kendi ölçünüze ve annenizin ölçüsüne göre kalıp hazırlayabilirsiniz. Bu nokta işaretlerinde penslerin ucunu da işaretledim. Çünkü şu anda işime yarayacak onlar benim. Benim cetvellerim özel, arkadaşım bana hediye almış gördüğü bir yerden ve gerçekten çok işime yarıyor. Başka da hiç göremedim ben bunlardan. Şimdi buraya da bu şekilde bir çizgi çekmem lazım. Kestiğim zaman buranın işaretini ona göre ikisini birleştirmemiz lazım ki dikişte sıkıntı yaşanmasın diye. Diker kumaşa da onu uygulamak gerekiyor. Bu cetvelde aynı şekilde ve eşel 25 eşele göre hazırlanmış. Büyük rigaların küçüğü. Benim çok işime yarıyor. Burayı keseceğim çünkü. Makasını bulursam keseceğim. Omuzdan kulplu elbiseler veya gömlek isteğinize göre. Kamerayı başka ayarlayamıyorum. Bu şekilde kendim çektiğim için bu taraftan gösteremiyorum ama size şöyle ayrıntısıyla göstermeye çalışıyorum. Videolarımı izleyin, mutlaka işinize yarayacaktır. Şu anda omuzdan kulp yapmaya çalışıyorum.
Siz kendi bedeninizi önceden ana kalıbınızı hazırladıktan sonra bu şekilde yukarıya doğru çizeceksiniz. İki pensi birbirine birleştirdim ve şimdi buraya yerleştireceğim. Bu şu anda kumaş üzerine koyuyor gibi düşünün. Bu da diğer parçası. Kalıbı hazırlıyorum. Şimdi aynı şekilde bu kumaşa verilecek olan 1 santimlik her taraftan pay verilecek. Buradan da aynı şekilde 1 santim. Kumaş katı olacağı için ön ortasını sıfır kestim. Şu anda kumaşa kalıp bu şekilde yerleştirilecek. Bu şekilde yerleştirdiniz. Burası ön ortası. Kumaş katı, düz boy ipliği olarak da burası olacak. İpliği. Bunun da düz boy ipliğini şimdi ayarlayacağız. Bu şekilde düpdüz bir çizgi çekiyorum. Düz boy ipliği bu şekilde olacak.
Bu çizgiler dikerken bunları denk getireceksiniz. Ona göre. Bu şimdi kalıbımız hazır oldu. Hangi beden isterseniz o bedende aynı şekilde kulp, omuzdan kulp oldu. Şimdi resim olarak da çizeyim nasıl bir şey olduğunu size. Çizmeye çalışayım. Çok fazla bu konuda resim yeteneğim yok ama şöyle, şöyle bu şekilde. Tabii şuradan pens, şuradan pens. Omuzdan pensi birleştirdik. Aynı şekilde omuzdan pensi birleştirdik. Burası pens oldu. Omuzdan kulplu, omuzdan kulp çalışması. Kolay gelsin arkadaşlar.